Şimdi yeni bir oyuna başlayacağız. Dört kişiyiz. Herkes birbirine kurulmuş durumda. Herkes birbirine şu anda nefret ve kinle bakıyor adeta. Oyunumuz şu arkadaşlar. Durdurma, duraklatma ve devam ettirme oyunu oynayacağız. Bir şey yaparken bir anda diyeceğim ki mesela Murat'a dur diyeceğim ve durmak zorunda. Diyelim ki durmadı. Benim dediğimin dışına çıktı. Akşama kadar bir gün boyunca tamamen benim istediklerimi yapacak. Her istediğimi yapacak. Oyun başlıyor. Allah herkese sabır versin. Çok zor bir gün olacak. Dur. Mesela şu anda Ece'ye dur dedim ve Ece o içeceği sonuna kadar içmek zorunda. İç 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 içmek zorundasın. Ağzından düşene akana kadar içmek zorundasın. Ben ona tamam diyene kadar rahatlayabilirsin. Bırak diyene kadar böyle ne oldu? Niye bıraktın?
Bitti.
Mesela, mesela bırakmayacak orada, o hala bekliyor olacak yani.
Peki diyelim bıraktı. Cezası ne bunun?
Ceza var.
Ceza aynen.
Eğer bırakırsa ceza şu olacak arkadaşlar.
Şınav çeksin.
Ceza şınav olmamalı ya. Daha iğrenç bir şey olmalı.
Ne olsun?
Kafasını kuma gömme olsun.
Kendini kuma gömecek şurada. Yaşlı gibi.
Kim uğraşacak onunla ya?
İki.
Bir gün boyunca akşama kadar herkesin istediğini yapacak.
Hizmet. Yeah. Kim kime hata yaptıysa onun kölesi olacak.
Aynen öyle.
Yer.
Al şimdi sıçtın.
Orada kalıyoruz.
Ha, orada kalırsın sen de.
Nasıl?
Gözlerin kaydı. Ne oldu ya? Bir şeyler oldu.
Tamam görüşelim. Haydi öpüyorum. Çok çok selam söyle sen de. Görüşürüz.
Şöyle durayım abi.
<laughs> Gıçıyla gülüyor şu anda. Çok bak.
Bakalım.
Tamam, bakabilirsin. İzin veriyorum, bakabilirsin.
Sen mi dur dedin bana?
Hayır o demedi.
Hayır.
Ben izin vermiyorum.
Ee, nasıl izin veriyorsun?
Tamam. Ama görmen lazım. Bence izin ver. Bakmalık izin ver.
Hayır.
Hala aç.
Kameranın ekranını tersi alsam görürüm aslında. Bu tek elle bir çok zor.
Ama hareket edersen ikinci cezayı yersin.
Evet.
Senin on dakikan var.
altı dakikam var senin daha. Altı buçuk.
Altı dakika oğlum bir
Benim on dakikam mı var? Allah Allah ya, başkası olma kendin ol.
Tamam on beş dakika olsun o zaman.
on beş mi?
marangozu yaptırdık. Aa, bir dakika,
Sen kıpırdadın.
Kıpırdadın.
Hayır, <laughs> kıpırdamadım.
ceza. Geç o işi geç. Öyle bir şey yok.
Bitti.
Ben boşuna mı
Ya
<laughs>
böyle duruyorum?
Hayır canım, ne alaka?
Kanka o işi geç sen.
Sen de kıpırdadın.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben o işi ben boşuna mı böyle duruyorum?
Kamera kaydetti.
Şu halime bak.
Sen de kıpırdadın.
Cezayı hak etti uçak.
cezaya.
Yok abi, direkt ceza.
Hayır.
Ceza. Cezalısın, bırakabilirsin artık.
Kardeşim kurallar belli.
Ceza olarak denize giriyorsun.
Ama bayağı mı? Rezil edecek kendini.
Sonra kumda bir yuvarlanıyorsun.
Bunda yuvarlanıyorum derken.
Bayağı yuvarlanıyorsun her yerin.
Bayağı. Köpek gibi.
Kar meleği yapıyorsun kumda.
Bu kadar basit. Sen şimdi denize gir kardeşim. Az önce benim girdiğim gibi giriyor değil mi Ece?
Evet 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 evet.
Nasıl yani?
Hiç öyle.
Tek seferde.
Bayağı koşa koşa. Hızlı hızlı öyle bir şey yok. Az önce benim girdiğim gibi öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Şuralara geç.
Burada bir yat, bir yuvarlan bakayım.
Yuvarlan kardeşim. Kardeşim yuvarlan yuvarlan, hiç acıma.
Yat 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 yat.
Evet evet bit öyle bir şey yok.
Dön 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 dön.
Bayağı yuvarlanacaksın, öyle bir şey yok. Yuvarlan yuvarlan.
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 Allah'ım ya. Daha ne yuvarlan?
İşte şu anda köpük Murat'a bakıyor ve diyor ki acaba bu adam ne yapıyor? Tamam kardeşim.
Yeterli mi?
Yeterli. Yeterli. Cezanı aldı. İlla ki hareket edecek. Bakacağım videoya. Vara gideceğim. Edecek.
Etmeyecek.
Bir şey değil mi kanka? Ya böyle olmaz. Ya etik değil. Ya Ece'nin bir ceza alması lazım ve dişini falan oynattı yani. Ağzını falan oynattı yani. Ya şöyle düşün. Mesela en çok güldüğün şeyi düşün. Abi bir şey diyeceğim. Ceza yememe uğruna bir insan.
Bir şey söyleyeyim. Çok kötü bir pozisyonda durdurdun ya.
Ama evet yani çok doğal bir pozisyon yani bu.
Burada boşuna boşuna boşuna
Ama bir şey diyeceğim.
Ben de dururum burada
zorluyor.
Hayır, bir yerde pes edecek ama.
sekiz saat.
Etmez.
Nereden edecek?
Aa, gö göz.
Oynadı. Kaşını oynadı.
Aa, güzel. Tamam. Şimdi Ece'ye ceza vereceğiz.
Haksız şekilde yüzünü oynar.
Ceza hakkının bir tanesi bana değil.
Aynen, bir tanesini sana devrettim.
O zaman tek ceza hakkın kalıyor.
Niye?
Bir ceza hakkını ona verdi.
Oo, o da yeni kanun verdi.
Herkes herkes kışından.
Bir şey söyleyeceğim. Üç hakkın vardı. Bir tane ceza olarak Murat'a devrettin. Bir ceza hakkın gitti.
Tamam.
Murat da bir ceza hakkı verdi. Çünkü bir ceza hakkın daha gitti. Tek bir tane kaldı.
Normal.
Takdir ettim. Ceza hakkımı eş dolayından dolayı sana devrediyorum.
Oo, çok hızlı kullanıyor.
Bir böyle bir nezaket, iade ziyaret. Ceza verirsen bekliyoruz.
Bir ceza senin hakkın var.
Nasıl çeksin yani?
Tamam, hemen ceza veriyorsun. Gönder abi.
Şöyle şu siyah bir şey böyle pırpır yapıyor.
Evet.
Oraya kadar koş, geri gel.
Hı. Hı?
Elimi öp.
Sen şimdi Ece ceza şunu verdin. Çadıra kadar gidiyor. Karşıda bir çadır var arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Çadırın kenarındaki şuradaki siyah poşetli bir taş var ya, oraya kadar gidiyor.
Tamam. Oraya kadar.
İskeleden mi alayım, salıncaktan mı?
Hiç fark etmez, istediğin yerden alabilirsin. Hızlıca koşuyorsun, geri geliyorsun, elimi öpüyorsun, sonra denize atlıyorsun. Koş.
Çünkü bu
Gerçekten Ece'ye çok sağlam bir ceza verdi Murat. Murat, bu ceza hakkında ne düşünüyorsun?
Memnunum. Güzel oldu. Şu an gidiyor işte.
Ece bayağı koşuyor.
İki tane ceza hakkın var.
Birazdan şu el var ya şu el. Şu el az önce böyle eksi otuz derecede soğuk sularda gezer.
Ece bayağı geliyor şu anda. <laughs> Gezinirken değdi değdi.
Değdi mi o? Çok yavaşsın ama çok yavaş. Elim yoruldu. Elim şey oldu ya.
Ya yapmak istemiyorum işte.
Koş koş koş. Yürüyor musun?
<laughs> Ay. Tamam, şimdi bitti mi?
Hayır, denize atlayacak.
Denize mi atlayacak?
Denize denize denize. Denize. Koş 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 koş.
Evet, Murat'tan Ece'ye sağlam bir cezaydı.
Oo. Atla direkt atla.
Bayağı ooo bayağı atladı.
Güzel. Cezasını çekti.
Evet, cezasını çekti.
Takdir. Tamam.
İyi bir cezaydı. Güzel düşündün.
Ne diyeyim? İşte birazdan bir daha olacak. Haberleri yok. Evet.
Ya sen de dur, sen de. Sen de şöyle bir dur da bir gül cemalini bir görelim artık.
Herkes herkese kilitlensin. Ben durmuyorum şu anda. Durmadığım için bana gülebilirsiniz. Şşt, kız. Aa, tamam geçmiş olsun. Ağzım oynadı.
Ağzım oha ya.
Oynadı oynadı oynadı. Oynadı, yemezler. Az önce de ceza verdik, yemezler.
Ağzımı oynattım ne ya? Nefes almayayım mı?
Oynattı. Şu anda zaten isyan ediyorsun.
Gülmeyeyim mi?
İsyan ettiğin için ceza. Kanka sen ne haber ya? Şşt, sen de ceza alacaksın. Bak şeyi düşün.
Sen durdurmadın ki yani. Seninle alakalı değil bu.
Tamam.
Evet.
Tamam ama ben hareket ettirdiğim anda sıçtın. Sonunda zaten Ece'yi kurtaracağım.
Seninle alakalı değil, o senin sorunun.
Bir şey diyeceğim. Askerde güzel sigara topluyordun yerden. Tebrik ediyorum seni.
E o da ağzı oynuyor.
E, onun da ağzı oynuyor değil mi?
Benim ağzı zaten oynuyordu, durdurdu.
Aa tamam şey hani.
O yüzden oynayabilir.
Şimdi kimi kurtarmam lazım? Ece'yi güldürürsem Ece ama ceza yer.
Cezaya.
Tamam ikinizi de güldüreyim o zaman.
Gülme değil yani.
O zaman benim, ben niye ceza ediyorum gülmeye yoksa?
<laughs>
Bence senin de ceza yememen lazım.
Sen çok hareket ettin. Sen bir ceza istiyorsun.
Ay ya ben ya.
Hala hareket ediyorsun.
Bence senin ceza hakkın değildi.
Kimin? Kimin?
Ezgi'nin.
Güldüm diye ceza yedim ya.
Evet, güldün diye ceza yeme.
Beni hiç ilgilendirmez. Bu arada Ece'nin istifini bozmadan hala duruyor olmasını gerçekten tebrik ediyorum.
Hiç ilgilendirmez. Tam kabul edeyim.
Sen zaten gittin.
Ama öyle.
İstiyorsun kanka güldün.
Hayır ama gülmek yasak değil ki ilkin dedi ya.
Hayır ha, öyle bir şey yok abi. Her yerin hareket ediyor.
Ben güzel.
<laughs> Bak.
<laughs>
<laughs> Çözüldüler.
Murat'ın göbeği söz konusu olunca
Hayır oynuyor ama diyor ki ben oynamıyorum.
<laughs>
göbeğim böyle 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 böyle.
Oynadın mı?
Oynadım.
Vay anasını, yine cezayı bizim yedik.
Kanka büyük oynadı. Büyük oynadı, büyük ceza yedin. Şu an
Şimdi herkesin herkese iyi, ben beş ceza vereceğim Murat'a.
Sen de yedin ceza. Hayır.
Ay evet.
beş ceza verdim Murat.
haydi.
Yapacak bir şey yok.
Sen var ya bitti.
Benim de beş oldu. Bir Bulut'tan üç, ha dört.
dört. Benim de sadece üç tane oldu.
Dört cezam var.
Peki kaç tane dur dedim ben bu zamana kadar?
Gece on ikiden sonra cezalar silinir. Yarın yeni bir gün.
Aa.
Herhalde.
Kucağına alıp.
Sırtından sırtından. Sırtından aşağı.
Kanka saçlarını saçlarını. Şöyle yap.
Ah! Nereye kaçtı ya?
Bir şey diyeceğim. Kim kimin ağzına kum sürmüştü? Eyvah.
Evet. Elini oynattım bu arada.
Eyvahlar olsun. Geçmişler olsun. Ara ara. Şöyle fondöteni şuraya doğru. Evet arkadaşlar yani ama gerçekten ay Ece bak bunu ikinci kez yapıyor. Senin öcünü alman lazım. Şu anda bir nefret. Hareket mi ettin sen?
Daha demin de hareket etti. Elini oynattı.
Sen hareket mi ettin? Sen hareket mi ettin? Yoksa bana mı öyle geldi? Bak sola dedim. Bak sol dedim.
Amca yine yok.
Bir alayım ben.
Kulağına kulağına.
Şu anda sana korona testi yapacağım. Hazır mısın? Giriyor. Giriyor. Oradan kulağına şöyle. Deri. Ardo! Gelmen lazım. Kim durdurdu Ece'yi?
Ben.
<laughs>
Ya ben saçını yapacaktım ama.
Şu anda beni durdurdu.
Konuşabiliriz. Gülünce yasak ama.
Evet, niye öyle?
Allah, burnu kaşınıyor.
<laughs> Neresi kaşınıyor?
Burnu çok kötü kaşınıyor. Kanka Allah aşkına.
<laughs>
Sağ tarafı kaşısanıza. Sağ tarafımı kaşır mısın?
Öyle bir şey yok.
Nereni?
Hayır, kaşıyamaz.
Burnunun sağ tarafını.
Burnunu.
Az önce sana neler söyledi?
A, kanka hayır, sinekten kurtardık seni.
Az önce sana neler yaptı?
Sinekten kurtardık seni. Burnunun
Sana ceza verdi,
Güldüm
sağ tarafını.
konuşuyordu.
diye bana ceza verdi.
Kafan oynuyor. Kafan oynuyor. <laughs> Oğlum o burunda o sinek ne yapsın ya? Şş, o sinek değildir. Tarantula. <laughs> Tarantula falandır o oğlum. Sineği sen hissetmezsin. <laughs> İyi, güzel oldu ya. Yüzünde selfie işaretiyle gölge. Çok iyi değil mi? <laughs> Sen hareket halindesin, farkında mısın?
Hayır. Şu anda <laughs> şu an bir şey diyeceğim.
Hayır değil. Bence çünkü saatlerce sen hareket etmeden asla bu, bu şeyi bitirmeyeceğim yani.
Benim yani
Ya sen mutlaka hareket edeceksin. Emin ol.
tamam, onun bir dakikası olmalı. Bu cezanın bir dakikası olmalı.
Bir dakikası yok. Var tamam, yetmiş iki dakika. Niye öyle?
Allah, burnu kaşınıyor. Burnu çok kötü kaşınıyor.
<laughs> Neresi kaşınıyor?
Kanka Allah aşkına.
<laughs>
Sağ tarafı kaşısanıza. Aşkım sağ tarafımı kaşır mısın?
Tabii tabii, öyle bir şey yok.
Nereni?
Hayır, kaşıyamaz.
Burnunun sağ tarafından kurtardık seni.
Az önce sana neler yaptı?
Sinekten kurtardık seni. Burnunun
Sana ceza verdi,
Güldüm
sağ tarafını.
konuşuyordu.
diye bana ceza verdi.
Kafan oynuyor. Kafan oynuyor. <laughs> Hareket et ben çünkü saatlerce sen hareket etmeden asla bu, bu şeyi bitirmeyeceğim yani.
Benim yani
Ya sen mutlaka hareket edeceksin.
dakikası olmalı.
Var tamam, yetmiş iki dakika. yetmiş iki dakika.
Ulan Murat. Bunu biraz pazarlık yapsak. Tamam lan. Kabul ediyorum hanım.
Cezayı yedi.
Cezayı yedim.
Cezayı yedi.
Üç tane ceza yedim.
üç tane ceza.
Tamam, ikinizin de birbirinize üç tane var.
Üç tane de Murat'tan alacağım var. Bakalım kim kimi yerse. Burada cezalık bir durum yok.
Cezamı vereceğim. <laughs> Vereceğim, ceza hakkım var, veriyorum.
Tamam, ne cezası vereceksin?
Ee, böyle kayıt devam etsin.
Ee, amuda kalkamam ki ben zaten.
Amuda kalkarak denize girer misin? <laughs> Beni ilgilendirmez.
Ay bir şey diyeceğim, imkansız istiyorsun öyle bir şey.
Emekleyerek girsin.
Tamam, o zaman e, böyle Bursaspor'un şampiyonluk şeyi gibi
Evet, emekleyerek.
Tamam, denize mi gireyim?
böyle, böyle emekleyerek denize gireceksin. Ama hiç böyle kafanı şey yapmadan, yani şu pozisyonda böyle gireceksin, hiç kafanı falan kaldırmadan.
Tamam. Tamam, şu anda bana bir ceza verdi.
Direkt suyun içine gireceksin öyle.
Biliyorsunuz e, şu anda bana bir ceza verdi. Yine deniz cezası verdi ama çok büyük enayilik yaptı. Bedavadan kaldı bir. Ve benim üç tane var.
Direkt giriyorsun.
Üç tane ceza vereceğim.
Direkt
Öyle efsane cezalar geliyor ki Murat yamulacak, yamulacak.
Mikrofonu alayım.
Ben şimdi gireyim abi, sıkıntı yok.
direkt giriyorsun böyle kafan falan içine girene kadar.
Kafam içine girene kadar.
Tabii ki de gireceksin öyle.
Tamam. Ben şu anda Timsah yürüyüşü yapıyorum.
<laughs> Devam devam bu şekilde.
Evet sayın seyirciler,
Ama burada çok
Hayır.
mükemmel manzara, mükemmel.
Ama harbiden yani.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Tamam, beni ilgilendirmez diyorsun.
Konuşmuyorum.
Devam devam.
Görüyorsunuz.
Kanka çok saçma bir
Anlatmaya hiç gerek yok.
Gir gir.
Görüyorsunuz.
Gerçekten çok saçma.
Ben de zamanını uzatıyorum.
Vay şöyle olmuş, böyle olmuş, konuşmam.
Ama sen biraz
Kesin. Görüyorsunuz.
Ha, bir köpek gibi giriyor.
Ne gibi gireyim oğlum, ben daha önce timsah, timsah gibi şey, hayat mı yaşadım? Timsah gibi mi yürüyeceğim?
Bence devam edebilirsin. <laughs> Su sırtının üstünde kalacak. <laughs> Niye kamburlaştı sen? O nasıl bir sırt ya?
Bak oğlum elim zaten içine batıyor. Bak hiç iyi değil.
<laughs> Sakın kalkma.
Şöyle yürüsem.
Cezanın üç katına çıkar.
Ha sen video falan da çekiyorsun hala.
Gir, devam devam devam. Devam devam. Hayır, öyle dalma yok. Öyle dalma yok.
Suyun dibinden gidiyor.
<laughs> Yani tam istediğim gibi olmadı ama hadi
Bir dakika boyunca. Saat belli. Ama güzel dans ediyor.
Salla salla.
İyi dans etti. Mekandaymışsın gibi ya. Allah Allah. Seste patlar. Yo yo, seste güzel dans ediyor. O sopayı kullan. Ha, ha. Kullan onu, kullan. Onunla bütünleş. Onu bir parçan gibi gör yani, anladın mı? Evet işte böyle. Salla. Salla, biter biter. Her şey biter, merak etme. Bak bak bak. Güzel güzel güzel.
Salla azıcık salla.
Aa. <laughs> Ama hep aynı tarz dans ettim be oğlum. Bak bak bak.
Parti yap. Muti parti yapsana.
<laughs> Güzel.
Şimdi arabadan iniyorsun arkadaşım.
Çek bir de.
beş yüz metre bizle. Şöyle bir bak bakayım araba nasıl?
Tamam, bu kimin? Bu senin ceza hakkında ve bitti.
Hızlı gidiyor mu? Evet.
Biliyorsun değil mi?
Arkadan koşuyorsun. Yalnız bak arayı böyle bir elli metreden fazla açma.
Gerçekten bu, bu, bunun bedelini ağır ödeyeceğim.
Hadi in in. İn in. İn aç.
Daha.
Yetişemeyebiliriz. Nasıl, iyi mi?
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, görüşeceğiz.
Koş koş. Ayazmaya kadar devam. Çabuk ya. Hızlı hızlı.
Şu anda alçacı.
Neler yapacak biliyor musun?
Bulut manzara mükemmel.
Hadi Raki. Hadi Esin.
Öldü lan.
Kameran yok.
Var var bak.
Hani nerede?
Burada tam bir kilometre bizimle beraber koşuyorsun. Atla atla. Atla. Sen şöyle bir koş bakayım. Tam bir kilometre koşuyorsun abi, tamam. Kardeş böyle bir koşma yok ama koş koş.
Hadi gidelim.
Koş.
<laughs> Allah Allah.
Ben yokuş çıktım vallahi, koş.
Köpük ne haber oğlum?
Tam bir kilometre koşuyorsun.
Böyle iyi. Ben yokuşu bilerek seçtim oğlum.
Tiger.
Bir kilometre güveneceğim yani.
Nasıl?
Bir kilometre olup olmadığını nasıl anlayacağım?
Biz anlarız, sorun yok.
Sen anlarsın da anlamamazlıktan gelebilirsin.
Bu Bu hadi bakayım. Yandan yandan hadi.
Aynısını benden çaldın.
Evet çaldım. Çünkü nefes nefese kaldım. Bir kere de sen nefes nefese kal.
Benim ciğerler sağlam ya. yirmi kilometre koşarım ben.
Koş yavrum benim koş. Göreceğim ben ciğeri şimdi, göreceğim. Aslında var ya seni seni otele, otele koşturacaktım, benden önce davrandın.
Bak. <laughs> Otostop çekeceğim şimdi, arkadan geleceğim.
Kim? Hayır, yorulduysan kötüysen bırak.
Yoruldum, kötüyüm, bırakabiliyor muyum?
Yorul ama kötü değilsin.
Evet.
Ciao. Gidiyor. Tamam. Şurada durayım. Sağ
Ha, geliyor. Araba gerçekten ona... Ha, daha gelemedi.
Öldün değil mi? Ben bittim diyorum sana, bittim. Nasıldı? Koşu hakkında? Hızlı koştum ve yokuş Çıktım ben yokuş yokuş.
Herhalde. Zaten.
Sen bence biraz dinlen. Nefes şeyi yap. Bekle orada. Bekle. Gel. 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 Dur bekle.
Ağzıma dök bari soda biliyor musun?
Oo, sabah sabah.
Birazdan. Bir şey diyeceğim.
Oo. Tabii yok, yok.
Bu ceza olmuş oluyor ama.
Tabii tabii. Yok yok. İstediğini yapabiliriz durdururken.
Ha öyle mi?
Tabii tabii sen de yapabilirsin.
Suyu ziyan ettim bari tuzlu suyu.
Tuzlu su zaten merak etme.
<laughs> Ağzına sıç.
Çeşme suyu. Çeşme suyu. Ha. Oo, serinle serinle. Oo. Şöyle şuralardan damlasın, bir daha doldurayım. Buradan doldurup bir daha açayım. Tamam, çözülebilirsin.